C H P'nin oyunu bozuldu. İP Parti'nin filmi geriye sardı. Yuları kandilden tutulan H D P bunalıma girdi. Diğer marjinal partilere laf söylemek bile zaman israfıdır. Hepsi birden aynı çuvalda buluşmuşlar, buluşmuştur. Ekmek bilmezler, yoksul bilmezler, rızık nedir desek aval aval yüzümüze bakarlar. Paris'te herhalde ne bu Paris'te ne birisi bir şey diyor. Bir dakika. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokta, sokya, e, sokma yeme, pa, Paris'te şey yemeye hazırlanıyor. Pasta yemeye hazırlanıyor. Ama çıkalım diyen pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor. <laughs>